Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Ben Başkan35. Öncelikle hepinize bu karlı Manisa Spil gününden iyi günler diliyorum. Bugün sizlere bir değişiklik olsun. Manisa Spil'den manzaralar eşliğinde bir analiz yapalım. Özellikle dolar TL kuru 8 TL'ler civarını zorluyor. Bizler için 7.84 seviyesi zaten önemliydi biliyorsunuz. 7.84 üzerinde dolar TL kurunun da tutunmasına devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Evet, bu esnada kar da şiddetini arttırdı. Sizlere de bu güzel manzaradan görüntüler sunmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hem bir değişiklik olsun sizlere de. Evet, 7.84 önemli bir bölgeydi dolar TL kurunda. Özellikle de dolar TL kuru 7.84 üzerindeki kalışları bizler için dolar TL kurunda 8.23'ler seviyesini zorlayan bir dolar kuru getirecek demiştik ve dolar TL kuru da şu an 8 TL'ler üzerinde tutunmaya çalışıyor. Dikkatle takip edeceğimiz dolar TL kurundaki seviyemiz 7.84. Bu seviye üzerinde kalışlarda ana hedef bölgemiz 8.18 8.23 bölgesi olacak. Altına gene ons tarafında baktığımız zaman ons tarafında bizler için 1730 seviyeleri önemli dedik. 1730 seviyeleri üzerinde de onsun tutunması devam ediyor. Bu tutunmasını devam ettirmesiyle birlikte yukarıda bir 1778 seviyesi ons altında gene önemli bir seviye, bizler için takip etmemiz gereken seviye olarak gözükmekte. Bu 1730 1778 aralığını dikkatle takip edeceğiz. Yukarıdan gelen düşen trend çizgisi de bizler için önemli. Ons altında özellikle bu düşen trend çizgisini takipte kalacağız arkadaşlar. <clears throat> Bu seviye 1730 seviyesi üzerinde onsun da tutunması ilerleyen dönemlerde onsta da bir 1828 seviyelerine doğru yukarı yönlü atakları tetikleyecektir. Gram altın tarafına baktığımız zaman gram altında gene dolar bazlı ve onsun da sabit tutunmasına devam etmesiyle birlikte orada da arkadaşlar yukarı yönlü ataklar 478, hatta ons desteğini verir. Dolar TL'de de yukarı yönlü hareketler görürsek bir 470 475 seviyesine doğru gram altında da yukarı yönlü ataklar tetiklenebilir. Bizler için gümüş tarafında gene 24.80 desteği önemli dedik. 24.80 desteği üzerinde gümüş onsunda bir 26 20 dolarlar seviyesine doğru ataklarını devam ettirmesini bekliyoruz. <clears throat> Özellikle Merkez Bankası'nın yeni başkanının Şahap Bey'in alacağı kararlar ve reform paketleriyle ilgili yeni açıklamalar da gene takibimizde. Dolar TL'nin yüksek seviyelere doğru test etmesi Merkez Bankası tarafından da açıklamalar, yeni açıklamaları bizlere getirebilir. O yüzden gözümüz kulağımızda gene Merkez Bankası'ndan gelecek açıklamalar üzerinde olacak arkadaşlar. Bunları sizlerle birlikte dikkatlice takip edeceğiz. Özellikle Şahap Bey'in yapacağı ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklayacağı reform paketleri içerisinde üretimle ilgili olan yerler ve sıkı para politikasıyla ilgili duruşun devam edip etmeyeceği bizler için önemli. Böyle bir <clears throat> kararın gelmesi durumunda kurlarda tekrardan bir 7.84'lü seviyelere doğru geri çekilme yaşanabilir. O yüzden dolar cephesindeki arkadaşlar da dikkatli olmalarında fayda var arkadaşlar. Bu seviyeleri dikkatli bir şekilde takipte kalsınlar. Şu an bakıldığı zaman DAX 92 üzerinde güçlü bir dolar endeksi. Bu dolar endeksinin yukarı yönlü hareketlerini sertleştirmesi, özellikle 93-94 seviyesine doğru giden bir dolar endeksi önümüzdeki günlerde görebiliriz. Ayrıca ABD 10 yıllık tahvil faizleri de ABD enflasyonunu zorlamaya devam ediyor. Fed'in yapmış olduğu son açıklamalarda <laughs> biliyorsunuz enflasyonda 2-2,5 puan üzerine doğru yükselişler sıkıntı olmayacaktır şeklinde Powell'ın açıklamaları vardı. Bu açıklamalar doğrultusunda gene altın tarafında geri çekilmeler yaşadık o dönemde. Fakat bu kadar basılan para miktarından sonra ileriki dönemlerde herkes biliyor ki altında özellikle ABD'nin enflasyon tarafında yukarı yönlü atakların kaçınılmaz olacağı, ABD'de enflasyonun %5'ler seviyesine doğru gideceği de biliyorsunuz arkadaşlar, hepimiz tarafından bilinen bir gerçek. Uzman ekonomistlerin de bu konuda yapmış olduğu açıklamalar ABD enflasyonunun ilerleyen dönemlerde daha yüksek seviyelere gideceği, Powell'ın beklentisi olan 2-2,5 seviyelerinin de üstüne gideceği beklentileri hala devam etmekte. Her ne kadar Powell biz 2023 yılı sonuna kadar Enflasyona müdahale etmeyeceğiz şeklinde açıklamalar yapsa da fakat ABD'de basılan bunca trilyon dolarların karşılığı yüksek enflasyon olarak geri dönecektir. Yüksek enflasyon demek altın demek zaten arkadaşlar, biliyorsunuz. İlerleyen dönemlerde de özellikle gram altın ve altın onsu tarafında bir özellikle yukarıdan gelen düşen trend çizgisinin 1828 dolarlar seviyesinden de kırılmasını bekleyecek olursak da buradan artık yukarı yönlü ivmelenmeler kaçınılmaz olacaktır diye ben kendi şahsım olarak düşünmekteyim. O yüzden dolar TL'de belli bir seviyeler, belli bir kar marjları yakalandıktan sonra yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla arkadaşlar altlardan yavaş yavaş özellikle gram altın tarafına geçilebilir diye düşünmekteyim. Yani portföylerde altın tarafının biraz daha fazlalaştırılması gerektiğini düşünmekteyim. Tabii bunun için en önemli arkadaşlar bir 1660 stop bölgesi de altında unutulmamalı. Her ihtimale karşı bu 1660 seviyesi altında stop olarak da kullanılması gereken önemli bir seviye. Burası da gene düşen trend çizgimizin alt tarafı. Olursa bir kötü senaryoda bu trend çizgisi aşağı yönlü kırılırsa maalesef o zaman altında biraz daha aşağı seviyeleri, özellikle 1600 dolarlar seviyesine doğru altının onsunda da geri çekilme yaşayabiliriz. Fakat 1730 seviyelerinde baktığımız zaman bir tutunmasını, sağlam tutunmasını gerçekleştiren altın onsun olduğu da gözden kaçmıyor. Evet arkadaşlar, nasıl Spil'de manzarayı beğendiniz mi? Özellikle müsait olan arkadaşlar varsa burada çok güzel kar yağışı var. Ailesini ve çocuklarını alıp İzmir'den burası takribi 40-45 dakika. Ayrıca burada bungalov tipi evler de mevcut. Bu evleri de kiralayıp buralarda kalabiliyorsunuz. İçeride doğalgaz da mevcut. Çocuklarınızla birlikte, ailenizle birlikte gelip burada da tatil yapabilirsiniz. Ve <clears throat> özellikle biz İzmirliler fazla kar görmediğimiz için arkadaşlar bu kar da bizlere çok ilginç geliyor. Bol kar gören arkadaşlar bizi yadırgamasınlar lütfen. Evet arkadaşlar, güzel bir Manisa Spil Dağı Milli Park içerisindeki kar yağışıyla birlikte sizlere burada analizimizi sunmaya çalıştık. İnşallah değişik bir analiz olmuştur, sıkılmamışsınızdır. Bütün bunların eşliğinde Artık yayınımızı bitirelim. Dolar, altın ve gümüşle ilgili beklentilerimizi paylaştık. İnşallah sizlere bir faydası olmuştur. Şu an için yukarı yönlü beklentilerimiz hala revize. Şu an hala yukarı yönlü beklentilerimiz devam etmekte. Bunu da yatırım tavsiyesi olmadan sizlere ilettikten sonra yayınımız hoşunuza gittiyse kanalımıza bir beğeni atmayı ve kanalıma abone olmamış arkadaşlar varsa da teknik analizlerimizi devamını izlemek için kanalımıza abone olmaya kendilerini bekliyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.